Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta ne yapacağız? Çok hastayım arkadaşlar. Sessiz konuşmam lazım. Sabahın körü ben çekiyorum. Annemler uyuyor. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir saniye. Dediğim gibi bugünlerde abone sayımız bayağı bir düştü. Hatta ben göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntüleme sayısı çok fena bir şekilde azaldı. Bakın bunu kimse izlememiş. Bunu izleyin, bunu izleyin, bunu izleyin. üç tane attım. Genelde bakın şöyle bir görüntüleme alıyordu her Brawl Stars. Alamıyorum, çekemiyorum. Hı. Bakın şu an görüntüleme almıyor. Bunlara bakın, hepsi görüntüleme almış. Siz bakın, ben sürükleyip göstermiyorum. bin dokuz yüzlere, iki binlere, iki bin beş yüze kadar çıktı gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar Discord'umu yazdım. İsteyen Discord adresime gelebilir. Arkadaşlar bu görüntülemeleri düzeltme <coughs> ve abonemi yükseltmeniz lazım. Bir tane YouTuber'ın fanı iki yüz, iki yüz bir aboneydi iki dakikada falan. Bu sabah kalktım baktım yüz doksan dokuz aboneye düşmüş tekrar. O kanala geçmem için bana yardımcı olun. Şimdi arkadaşlar kanalım niyeyse çok küçük bir kanal olmaya başlıyor. Lütfen abone olup like atın. Şunlar falan artık kimse videolarıma yorum yapmıyor. Bakın yorum yok. Sadece şunda var. Bugün önceden hep yorum yapıyorlardı. Şimdi yok. Hadi bu videoyu izleyin. Hadi. Bak please. Bu kanalın büyümesi lazım. Bu kanal iki yüz abone olacak. Ondan sonra üç yüz olacak. beş yüz olursa çekiliş yap çekiliş yapacağım. bin T L çekilişi. Hesap bankanızı yok, olmaz. Sonra da diyerseniz ki param niye çalındı. Para gönderecektim ama olmaz. Ondan olmaz, güvenmezsiniz. Şimdi bir Robux alacağım. beş yüz abonede. Ve sesim büyük ihtimal geliyor. Çünkü ben her sesi falan kapattım bakın. Çünkü annemler uyanmasın diye. Neyse arkadaşlar. <coughs> Biz oyunumuza <coughs> Arkadaşlar sessiz konuşmak zorundayım. Annemler uyanırsa çok kötü olur. Neyse sizlerle bir biraz ders çekelim. İzlenmezse de farklı oyunlar çekeceğim. Ama ben başlığı falan lütfen izleyin. Büyük şey falan yazacağım. Düşüş, düşüşteyiz şu an. Büyük bir görüntüleme düşüşündeyiz. Şimdi arkadaşlar biz çift hesaplaşma mı oynayalım? Bakın hangisini oynasak? Oha oha. Bu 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 bu. Üf, bunda şey var arkadaşlar. Özel güç falan filan var. Video çekmek, yüklemek beni zorluyor. Abi öldük. <coughs> Var. Mistik ojit kasta nikanukni u. Geri var. Oh. Abi adam parla. Fırlattı bildiğin. Ristik ojit kasta nikanukni bu. Babani. Geris. Çocuk full abi zıplayabiliyor. Edgar'a bak. İnternette bir şey görmüştüm. Edgar istediği gibi sınırsız şey açabiliyor. Ayarlarla daha hızlı açılıyor. Tekrar oyunumuza geçelim. Abi bu ne ya? Çok kötü hissediyorum. Arkadaşlar bu videoyu çok hızlı yapmayacağım. Ama lütfen izleyin izleyin lütfen. Yani çünkü bir görüntüleme düşüşüne geçtik. Ama çok hızlı büyümüyor. Ana. Ana sen ne tatlısın. Ay. <coughs> Kıyamam.
Oha! Bu kadar basit. Daha nereye geldim? <coughs> Sık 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 sık. Sık sık sık. Aynen. <coughs> Ben aldım. Kill çalıcımızda. Üstlük kazandık. Şimdi arkadaşlar kafamda çok ağrıyor ya. Videoyu zar zor çekiyorum. Lütfen izleyin bak. Kaç kere dedim. Kafam ağrıyor, yine video çekiyorum. Yani izlemenizi istiyorum. Çok düşüşe geçtik. <coughs> Bu videoya <coughs> on like bin görüntüleme istiyorum. O zaman kanalı devam ettiririm. Neyse. <coughs> Arkadaşlar ödülü o güzel ha. A Z Hacker yazıyor. Hacker? Oha! Vallahi hacker çıktı adam. Oh. Oy adamın şeyini. Mistik Ojit Ni O. Abi bizimkiler mal beyinli çıktı bu arada. Aa. <coughs> on sekiz. Aramızdan bir kişi bile ölürse bitti oyun. Atla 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 atla. Atla atla atla. Hayır, nasıl? Kim öldü? Gerizekalı. Kim öldü ya? Neyse en çok kill bende var. Biraz da kupalı oynayalım. <clears throat> Arkadaşlar <coughs> benim sesimi duyabiliyor musunuz? Şu an ben hiç bilmiyorum. <coughs> Ne ya? Psikopatsınız. Anlayı söyle, bıyıkların kaytan sana. Ustalar kime geliyor, çekiliyor şöyle. <coughs> Bak nereden geliyor, bak bak bak, şerefsize bak. Git git. Hayır. Hayır, enerjilerim gitti. Anlayı söyle. Ben sana her onda. <coughs> Ustalar egemen geliyor, çekiliyor. Aa, ayı öldürdü ya. Aa, yendik. Neyse. Abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Dediğim gibi düşüş oldu görüntülemede. Lütfen bu düşüşü düzeltin. Siz kralsınız, babasınız, adamsınız. Siz bunu yaparsınız.
Nasıl alacağım? Neyse. Bayram ustaları. Abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni sevindirirsiniz de kayıt nerede? Yok. Ah, buldum. Bunları yaparsanız beni sevindirirsiniz. Bu arada bende oyun hiç kasmıyor, haberiniz olsun. Bu uygulamanın suçu. Haberiniz olsun yani. Uygulama suçu. Ve şu an takır takır çalışıyor. O yüzden böyle oynuyorum. Yoksa abi kasta zaten oynayamam. Ekranda gördüğünüz gibi. Ya ben bunu düzelteceğim ama ben bunu düzelteceğim. Hatta önceki videolarıma bakın. Orada hiç kasmıyordu. <coughs> Tabii Roblox çekelim dediğim videoda. Oğlum bu bot lan. Umut. Sana yaşatırım kıyamet Umut. Aha bu kadar Umut. <coughs> sekiz kill. Hayır ya. Evet dedim ama çıktı. Abi bir durun, bir sakin. Killer. <coughs> Ay vuramıyorum. Vuramıyorum. Senin canın çok az oldu. Adamsın. Oy. Zor. Gel. Nasıl? Nasıl? Neyse. Aldık kupamızı.
<coughs> Süper Ender'den altın çıktı bir saniye. Bu ne? yedi yüz elli altın. Dur. Ya ben bunu yükseltirim. Ay yok, yükseltemiyoruz. E buna aksesuar falan alabiliyor mu? Hmm. Yıldız gücü bulmuş. Hmm. Ben kuzenime derim. Sende hangi şeyler var? Ben bunu alacağım. beş saniye aldım. Vay. Bunu alırız ama şimdi değil. Bunları alacağız. Şimdi burada iyice gidiyoruz. <coughs> Arkadaşlar kafam çok fena ağrıyor. Ben videoyu bitireceğim zaten. on altı dakika olmuş. Bekleyin. Psikopat mısın? Söyle. Aha son tur. Bundan sonra kapatıyorum videoyu. Çok hasta hissediyorum. Ha bak, lütfen izleyini ekleyeceğim ben. Yoksa vallahi böyle düşük bir şekilde ilerlemeyiz. Ya çüş. <coughs> Bu hangi karakter? Shelly mi? Bu hiç Shelly'ye benzemiyor ama. Gel. Var mı adam olan? Uuu. Bu var. Ay. Nasıl? <coughs> Abi kalt. Kalt. Lan bu bulmuş abi, ben de diyorum hangi karakter bul. Neyse arkadaşlar. Bir tur daha yapalım şunu, beş bin yedi yüz kupa yapalım. Ondan sonra videoyu kapatıyorum.
Gel. Ah ah ah. Ah, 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 ah. Gel Edgar gel. Aa, adamın menzili daha uzun. Gel. Abi arkadaşım nerede ya? Oy, onları öldürdüm ha. <coughs> Dört. Nasıl? Yok, biz bunu beş bin yedi yüz yapalım, çıkalım abi. beş bin yedi yüz. Kafam ağrıyor kafam. Arkadaşlar bu arada benim kanalım mı daha iyi, Enes ve Ahmet'in mi kanalı daha iyi? Abone olarak ve like olarak bizim kanal önde. <coughs> Diğer YouTube kanallarını geçmeme yardımcı olmanızı istiyorum. Aa, dur. Ekrana bir şey oldu ha. Gel. Gel adamsan gel. Gel. Sen versus ben. <clears throat> Arkadaşlar hiç böyle küfür edesim falan yok. Çünkü kendimi hasta hissediyorum adı üstünde. Bu ne abi, gidin. <clears throat> Abi alsana onları. Al o, topla hepsini. Ağacı kütlerini topla. <coughs> Oğlum dur ben geleyim. Sen büyük ihtimal alamayacaksın. Dayı söyle bıyıkların kaçtan sana her gün par. Ustalar egemen geliyor, çekil yoldan şöyle. Hello neighbor bıyıklı. Abi hadi. Ya bunun menzili kısa. <coughs> Oldu. <coughs> Ve dokuzumuzu da aldık. Ve arkadaşlar beş bin yedi yüz kupa olduk. O zaman biz bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha daha fazla biliyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.